Arkadaşlar açalım. Ice Scream Game Over ya. Bugün arkadaşlar Game Over'ı göstereceğim arkadaşlar. Hatırlarsınız ki e, şeyi göstermiştim. Bu arada şeyi de izlemeyi unutmayın. Kaçışı. O kaçıştan sonra bu gelecek. Şimdi şey geçelim şurayı. Evet, burada Osman'ı kaçırıyor. Aha. Yine aynı yerde. Ama arkadaşlar yakalanırsanız göstereyim size. Eğer burada bu çevrede yakalanırsanız ya yakala beni. Evet arkadaşlar. Yine burada başlatacak. Evet. Evet, bu sefer hadi bayıltıyoruz. Hemen dibimde. Evet, bu sefer game over yapacağız arkadaşlar. Ay şeyin içinde. O ne lan? Bir şey sandım. Gel hadi. Hadi hadi ya, yakala beni. Tam üç tane kaçma şeysi var işte. Eğer sonuncu üçüncüde kaçamazsanız game over diyor. Evet işte zaten göstermiştim bu bölümde. Veya kaçma yönünü izlersiniz anlarsınız zaten. Böyle game over yapmak istiyorum ya. Bu arada buraya saklanabiliyorsunuz. Hadi yakala ya. Yani animasyon oluyor zaten göstermiştim. Ya buradan zaten göstermiştim yani ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Amacımız zaten game over yapmak. Nerede lan o? Aha, yakala bakayım onu. <sighs> Yine yakaladı. Evet. Şimdi şey bulacağız. Bunu açalım. Görelim iyicene. Evet, bu sefer arkadaşlar maalesef daha şey yapamıyoruz. Bununla da işimiz yok. Şeyi bulacağız diye levneyi. Evet, bunu bulacağız arkadaşlar. Ve bununla burayı açacağız. Gel gel dur. Hadi bakalım. Bayıltırım, gelme. Aa, düştü. Aa, yakaladı ki. Neyse ya. Evet arkadaşlar, Game Over'ı göreceğiz şimdi. Arkadaşlar Game Over'da arkadaşlar o Mam Osman'ı buraya getiriyor fabrikaya arkadaşlar. Bu arada karakterin adını ben koydum, Osman değil Charlie. Neyse, fabrikada ölmeden önce şey vardı, bir ev vardı. Eğer dördüncü oyun çıktıktan sonra fabrika eklendi. bir, iki, üçe. Ha, sonra biz Game Over'da donuyoruz işte. Böyle bitiyor işte. Game over diyor. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, daha yapacağımız bir şey kalmadı bu oyunda. Sonra oyundan sonra şeye geçeriz. Ice Scream ikiye. Bu arada arkadaşlar oyunu bitirdiğimiz için şey eklendi bu. Şey diyor. E, arkadaşlar bu ne diyor biliyor musun? Eğer bu iki oyunda bitirirsek, yani Ice Scream iki, Ice Scream üçü bitirirsek, yani biri iki üçü bitirirsek arkadaşlar, burada finalde şey oluyor. Eşyalar oluyor. Zaten birisini bitirdik, Ice Scream biri. Sadece Ice Scream iki, Ice Scream üç. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay.